Satıyor abi. Hayırlı işleriniz olsun. Öyle. Acıgöl'den geliyor.
Acıgöl'den geliyor. Kaç hayvan getirdin?
İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı Gürbüz Ekici ve İYİ Parti Teşkilatı kurucularından Ahmet Erdemli, Kurban Bayramı'na 11 gün kala Nevşehir Hayvan Pazarı'nı ziyaret ederek hayvan yetiştiricileriyle istişare etti.
8 sene hayvan getirdim ha.
Satabildin mi?
Hiç satamadım.
Hiç satamadım.
Evet.
Ne diyor vatandaş gelince?
Şu mala geliyor adam 25 bin lira veriyor. Şu mala. Günlük 11 kilo yem döküyor. Ayda ne eder hesap et.
160 lira olmuş yemin torbası.
Ha.
Yoncanın balya 80 lira.
Samanı 2 milyon liraya alıyor.
Mazot olmuş 30 lira. Devlet çıkışını çıkabilirsin.
Hadi bakalım elimizde mallarımız kaldı hadi. 110, 105 bin lira kesim yaptık bundan bir ay önce. Şimdi 89 bin liraya buğa kesiliyor. Bundan 40 gün önce 105'e kesti dedim buğalarımı. Şimdi 89 liraya düştü. Hadi çık bunun içinden. Biz kepaze dayı. Böyle olursa kredi mredi ödeyemeyeceğiz. Biz yem kredisi çekiyorduk 250-300 milyar lira. Şimdi ödeyemeyecek o paraları. Malımızı satamıyor, getirdik ha.
Satamıyor ki ödesek diyecek.
Ha. Geçen sene bu zamanlar 300 tane sattıydım. O zaman mazot 6,5 milyon liraydı.
Milletin alım gücü vardı.
Şu mal 12 bin liraydı o zaman bak. 12 bin liraydı şu mal. Hesap et şimdi kaç lira olmuş yani. Şimdi mazot 30 bin lira olmuş. Bir hesap edeceğim. Samanın kilosunu 300 liraya aldıydık.
Şimdi 35-40 var. Ne diyorsun buna şimdi?
Buna da adamlar 25 bin lira veriyor. 32 bin lira istiyor. Şimdi halka da bir şey diyemiyor yani. Kolay değil adamın yani.
Bunların da alım gücü yok.
Adam 3 bin lira maaş alıyor, 4 bin lira maaş alıyor. Nasıl kessin? Şimdi şuna bir hisse gidin 4 ay geri atacak adamı.
Evet. Ekmek olmuş 3,5 liraya.
Kömür mü alacak, kurbanlığını mı alacak kardeşim yani.
Yazık günah ya.
İyice bittik biz yani. Bittik duruma geldi yani bize.
Neyse Allah yardımcınız olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Bugün İYİ Parti Merkez İlçe Başkanımız Gürbüz Ekici ve parti teşkilatından bir heyetle kurban satışları hakkında sorular sorduk diyen teşkilat kurucularından Ahmet Erdemli, maalesef satışlar çok kötü ve artık bittik. Yem çok pahalı, hayvanları besleyemiyoruz şeklinde cevaplar aldıklarını söyledi.
Bir çaresini bulsun desin ki devlet şu paraya kesiyor getirin desin de götürsek kestirsek.
Tabii devlete kestirsiniz değil mi?
He, devlete kestirelim diyor yani.
Madem satamıyorsun, benden o krediyi alacaksın.
Onu da istemiyor.
Evet.
Kardeşim 105 bin liraydı kesim, 89 bin liraya düşürdüler.
Ne ucuzladı da.
Her şey abi işte ne yapalım ne edelim valla en son ne olacak ya kendimizi asacak.
Her şey pahalılaştı.
Bu parayı ödemek için ne yapacaksın adam borçlusun ne öleceksin? Ne öleceksin kendini öldüreceksin. Ölecek kaybolacak yani.
Yok yok, inşallah onlar çözülecek.
Vatandaş bunalım içinde.
İyice bunalımdayız dayı, biz bunalımdayız yani. Biz bittik yani ya.
Doğru.
Son pozumuzu oynuyor ya. Saman alamıyor ya. Allah'ın samanı alamıyor ya kuru samanını ya.
Evet.
Kuru saman almaz mı ya? 2 milyon lira kuru saman. Şu mala sadece kuru saman yediysen 2 milyon lira ya.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, Allah razı
Alıcılarınsa kurbanlık fiyatları çok pahalı olduğu için Diyanet vasıtasıyla Afrika'ya bağış yaptıklarını ve kendilerine de kurbanda yemek üzere az miktarda kasaptan et aldıklarını ifade ettiklerini söyledi.
Şu anda bir şey yok, alamadık.
Alamadın mı?
Alamadık. Almaya gücümüz yok. Düşünüyoruz kara kara.
Ne yapacaksınız?
Ne diyorlar?
Şimdi koyun alın desen 3 lira. Sığır alın desen 5 lira düşüyor aylık. Yani vatandaş aldığı zaman bir ay ne yiyecek?
Maaşını neyse.
Ha tabii emekli. Şimdi alana ne diyeceksin, satana ne diyeceksin? Satan da haklı, alan da haklı.
Alan da haklı.
Çünkü durum ortada, hayatın durumu ortada. Durum böyle yani.
Evet.
Hayırlısı bakalım kardeş.
4 lira maaş alacaksın, 4 lira kurbana verirsen ne yiyip ne içeceksin?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Elektriğin, suyun, doğalgazın derken bir şey yemeyecek.
Buna karı işte diyor ya, işin zor.
Peki, teşekkür.